Fatma seksen iki. Ayşe yetmiş beş. Zeynep doksan üç. Fırat, Fırat kim?
Benim hocam.
Fırat on iki.
Nasıl hocam ya?
Çok çalışmalısın evladım.
Çok çalışmalıyım. Hmm. Hmm. Kaç acaba acaba? Git de yarın okula gideceğim.
Evet. Evet, notları okuyorum. Sessiz olun. Heyecanlandılar ha. Başla yazıya çekiyor bir. Ayşe yüz. Zeynep doksan iki. Fatma doksan. Fırat. Fırat kimdi lan?
Bendir hocam. Yüksek aldım değil mi?
Aferin evladım. on üç. Ne? Biraz daha çalışsan on dört olacağım evladım.